Şimdi bir sonraki video geldi.
Halime ile terslenmiş, onları kavgalıymış. Halime sevmiyor diye, kavgalılar diye ben de çıkarttım Halime'yi işte.
Şimdi meyve tabağı yapıyorum.
Halime ayrı ya onlardan.
Kenara.
Ecrin'le konuşmuyorlar ya, görüşmüyorlar ya.
Tamam. Halime'yi neden çıkarttın?
Halime'yi çıkartmadım, o kızı çıkarttım.
Ha, tamam.
Öyle.
Hmm. E sana ne, ne diyor ki arıyor, neden mi görüşüyorsun diyor.
Bunu anlattım ya, başka bir muhabbet. Yani hiç anlatamayacağım şimdi, çok uzun. Valla. Gereksiz çünkü.
Hı hı.
Bir de haberini bile duysan, bir şey dediğini bile duysan hiçbir şekilde arama bile. İstediğini yapsın, takip etsin sen anneciğim. Sıkıntı yok. Sen takip etme yeter. O seni takip etsin. Sıkıntı yok.
Anne beni al. Beni al.
Çekiyor mu şu anda?
Hı hı.
Manyak.
Abi sesini kıs, video çekiyor.
Abicim içeride çeksene videonu be.
Anneciğim bak burasını temizlemişsin.
Meyve tabağı yapıyorum.
Eylül.
Ha.
Temizlemişsin ama çöpün içine yerine dışına atmışsın. Ben bu balkonu yıkadım bebeğim.
Neyi? Neyi?
Bak kuşun pisliklerini yine çöpün kutusuna atmışsın poşetin yerine.
Bir şey olmaz.
Bir yerden temizleyip bir yerden kirletiyorsun yani.
Çöpe attım ama en azından.
Çöpün dışından yıkadım onu, domates asalım ben orasını.
Çöpü.
Tabii. Baktım dibi sizin attığınız yerler kirli. Temizledim, yine kuş yemi yapmışsın. Ay bir şarkı okuyor. Çıkmasam hayatımdan.
Soyuyorum. Elim dondu. Şöyle koyacağım. Tepeci.
Şunu kapat çabuk. Kapat. Küfür söylüyor.
Tamam içeri geçsem olur mu ya?
Meyve tabağımı yapayım. Geçerim.
Tamam hadi içeri geç.
Ben bekliyorum.
Alt tabletini içeri geç.
Meyve tabağını yapacaksan çöpleri
Anne.
poşetin içine.
Evet. O şarkımı sildim. Evet, gidiyoruz meyve tabağı. Sadece mandalina koydum. Çünkü mandalina çok güzel canım. Evet.